Resmin Öyküsü programından merhabalar. Aşk denilince ilk akla gelen Ferhat ile Şirin, Hüsrev ile Şirin, Aslı ile Kerem bize ilk kulağımıza gelir. Ama bugün sizinle Varka ile Gülşah'ın aşkını konuşacağız. Anadolu Selçuklu Devleti dönemine gideceğiz ve bu aşk hikayesinin resimlerine bakacağız. Bu tablodaki eserle birlikte giriş yapmak istiyorum ben. Bu eserin Varka ile Gülşah'ın aşk hikayeleri aslında 7. yüzyıla kadar iner. 11. yüzyılda Gazneli Mahmut'a Ayyuki bu eseri hediye eder ve bu eserin 13. yüzyıl Anadolu'sunda bir yansıması bulunmaktadır. Yaklaşık 71 tane resimle birlikte Konyalı bir seçkin tarafından bu eser oluşturulmuştur ve eserin nakkaşı da bilinir. Nakkaş Azerbaycan'ın Hoy kentinden gelen Abdülmümin el-Hoyi. Hoy kentinin bir yansıması olarak Anadolu Selçuklu'nun Konya coğrafyasını inceleyeceğiz. Bu eserde yaklaşık 2500'e yakın beyit bulunmaktadır. Beyitler 71 tane resimle aktarım sağlanmıştır. Konulara bakacak olursak, konular içerisinde aşk, özlem, ayrılık, hasret gibi temalar vardır. Bu temalarla birlikte aşk hikayesine şöyle bir göz atalım. Beni Şeybe diye bir kabilede aynı gün içerisinde iki tane çocuk doğar. Doğan kızın adına Gülşah adı verilir, erkeğin adına ise Varka ismi verilmektedir. Varka ile Gülşah aynı gün doğduğu için Türk hikayelerinde ve Türk filmlerinde olduğu gibi beşik kertmesi mantığıyla ileride bu çocukların evlendirileceğine aileler tarafından söz verilir. Bu çocuklar birlikte büyürler, okula beraber giderler. Leyla ile Mecnun'da olduğu gibi beraber okurlar ve okul içerisinde aşkları da devam ederler. Tam gençliklerine vardığında evlilik törenleri, düğün törenleri hazırlanır. Gülşah çok güzel bir kızdır ve herkes tarafından kıskanılır. Karşı kabilede, yani düşman kabilede bu evliliğe onay verilmez ve Gülşah'ı düğün günü Kaçırırlar. Varka bu olay karşısında çok hırçınlaşır. Çünkü bu kaçırma esnasında Varka'nın ailesi ve babası öldürülür. Gülşah'ın peşinden giden Varka çok büyük bir savaşın içerisine girer. Dayısı Yemen Şahı'dır ve Gülşah'ı kurtarırlar. Varka aşkı Gülşah'ı alarak geri kabileye döner ama çok büyük kayıplar yaşarlar ve Varka fakirleşir, annesini babasını kaybeder. Gülşah'ın ailesi birden Varka'ya sana kızımızı artık veremeyiz, sen fakirleştin, daha zengin olman gerekiyor diyerek Varka ile Gülşah'ın evlenmesine müsaade etmezler. Varka bu olay karşısında Yemen'e dayısının yanına tekrar gider, iş bulur ve bir süre sonra bu kazançlarıyla birlikte geri döner. Gülşah'ın ailesi artık Gülşah'ı evlendirmişlerdir. Gülşah Şam Şahı'nın eşi olmuştur ve Varka'yı aile kandırır. Gülşah'ın öldüğünü söylerler ve Varka bu durum karşısında kendini çöllere atar, çığlıklar atar. Bunları da resimlerde görüyoruz. Resimler içerisinde ayrıca savaş sahneleri de vardır ve Anadolu Selçuklu savaş kıyafetleri, zırhları, miğferlerini göstermesi açısından bu kıyafetler çok önemlidir. Varka yolculuk sırasında bir arkadaşını görür ve arkadaşı Gülşah'ın ölmediğini, Şam Şahı ile evlendiğini belirtir ve Varka bu üzüntüyle birlikte çöllerde bayılır. Ve bu aşığı çölden geçen askerler bulurlar ve bir saraya götürürler. Varka uyandığında sorar, neredeyim der. İyileştiğiyle birlikte anlar ki içinde bulunduğu saray, Gülşah'ı aşkının olduğu saray, Şam Şahı'nın sarayıdır. Ve Gülşah'a haber vermek için yüzüğünü bir süt kutusunun içerisine atar, Gülşah'a gönderir. Gülşah sütü içer, Varka'nın yüzüğünü görünce baygınlık geçirir. Bu aşkı tekrar yaşatmak ister ama artık Gülşah evli bir kadındır. Varka ise durumları eşit olmayan bir erkektir. Kendini dışarıya atar Varka, çöllerde vefat eder ve bunu duyan Gülşah da artık kendini bırakır ve onun da öldüğünü biz bu kitap içerisinde biliyoruz. İki aşık da ölmüştür. Rivayet odur ki Hazreti Peygamber bu iki aşığın bu şekilde ölmelerine çok üzülür, çok kahirlenir Ve iki aşığın mezarının başına gider, dualar eder ve iki aşık canlanır. Bunlar hep kitap içerisinde resmedilmiştir. Hazreti Peygamber'in en erken tarihli resimlerinden biridir. Buradaki iki aşık dirilirler ve 40 sene boyunca mutlu mesut yaşarlar. Peki burada bu resim bize ne anlatıyor? Yine 71 resimden birisi Varka ile Gülşah hasretle birlikte birbirlerine sarılıyorlar. Hani Gülşah artık evlenecek ama Varka'nın fakirleştiği için ailesi izin vermedi. Varka çalışmaya gidecek Yemen'e. Buradaki ağaç, uzun ağaç onların aşkının ne kadar köklü olduğunu anlatıyor. Buradaki horoz metaformu aslında tahammül ve sabırı gösteriyor. Gördüğünüz gibi horozun kanatlarından böyle büyük rumiler çıkmış. Ne kadar çetin bir tahammül olduğunu söylüyor. Burada da gördüğünüz gibi hayat ağacı motifleriyle benzeşen bir motif tasarımı var. Bunlar da aslında bereketi, bu aşkın güzelliğini sembolize ediyor. Bir de şuna bakmak lazım. Figürlerin yüzünün bu şekilde ay yüzlü olması, çekik gözlü, örgülü saçlar ve hale formlu olması Uygur bezeklik modelidir. İlk resim sanatının Uygur bölgesinde çıktığını düşünürsek bu yüzler Anadolu Selçuklu'ya yansımalardır. Günümüzde bu yüzlerin Uygur bezekliklerini görebilmek için Ankara'da Etnografya Müzesi'ne gidebiliriz. Orada bir bezeklik bize bu resim sanatının başlangıç noktasını aktarmaktadır. Bugün sizinle hikayesi 7. yüzyıla dayanan Varka ile Gülşah'ın aşkını konuştuk. Bu aşk hikayesi dillerden dile dolanıyor ve Konyalı bir seçkin tarafından sipariş veriliyor. Bu eser aslında bize 13. yüzyıl Konya bölgesinden aktarılan bir eserdir. Günümüzde Topkapı Sarayı Müzesi Kütüphanesi'nin hazinelerinde kayıtlıdır bu kitap. Burada arkadaşlar bakın Gülşah ve Varka'yı görüyoruz. Varka'nın ismini ve Gülşah'ın ismini yazanlar 15. yüzyıl Osmanlı coğrafyasından kişilerdir. Çünkü metin Arapçadır. Bu yazıların daha sonradan eklendiğini söyleyebiliriz. Resmin bir başka öyküsünde görüşmek dileğiyle.